Paladyum Borsa kanalından hepinize merhabalar sevgili dostlar. Az önce yeni bir halka arz onaylandı. D C T Trading. Ee, güzel bir şirket, ona baktım. Tabii anlatmaya geçmeden önce takip ederek ve beğenerek desteklerinizi esirgemeyin sevgili dostlar. İnceledim, baktım, güzel bir şirket. Alacağı, halka arzdan alacağı karların yüzde kırkı işletme sermayesi, yüzde altmış işletmeye yatırım olacağı olarak dönecek sevgili dostlar. Güzel bir şirket. İhracat yapan bir şirket, on beş ülkeye birçok yerde ihracatı olan güzel şirketlerimizden bir tanesi gibi duruyor sevgili dostlar. Zaten kurucusu e, belki bilirsiniz geçmiş dönemlerde Doktor Sadık Ahmet, e, kendisi gerçekten bir doktor. E, bundan Batı Trakya'daki e, azınlık Türklerin haklarını korumuş bir e, şahsiyet kendisi. Gerçekten şirketinin de inşallah şu an başında olan arkadaşların da inşallah şirketini geliştireceğini, ileriye yönelik hareketler yapacağını düşünüyoruz, ümit ediyoruz. Yani Borsa İstanbul'a gelmiş güzel şirketlerimizden bir tanesi sevgili dostlar. Benim tahminim, en azından fon kullanım yerlerine baktığımız zaman. Kısaca şöyle yine göz gezdirdiğim zaman taslak izahnameye göre bireysel dağıtım görünecek on dört T L'den sevgili arkadaşlar. beş yüz yirmi milyon T L civarında da bir halka arz büyüklüğü var. Buna katılacağımı şimdiden beyan etmek isterim sevgili dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle, hoşça kalın.